Piyasalara dair pek çok şey öğreniyoruz. Pek çok yapıyla karşı karşıya kalıyoruz. Kimimiz farklı bir disiplinle, kimimiz farklı bir mentalle yaklaşıyor. Herkes bir şeyler öğreniyor ve buradan para kazanmaya çalışıyor. Zaten bu videolarda bulunma sebebimiz de bu. Şimdi videoda size özellikle kazanan traderlar nelere dikkat etmez bundan bahsetmek istiyorum. Tabii ki tatmin olmayan arkadaşlar yine dünya çapında ünlü olan traderların videolarında da pek çok şeyi gözlemleyebilir. Arkadaşlar bu anlatacaklarımla birlikte yaklaşımlarınızdaki pürüzleri bir tık daha giderebilirsiniz. Elbette bir video tek başına bir sihirli değnek olmayacaktır ama hiç yoksa entry modellerinizi düzenlemeye gideceksiniz ve stop sayınız azalacaktır. Bu da hem psikolojik bir güç hem de kazanma üzerine bir destek olacak sizlere. Şimdi gelelim ilk maddemize. Kazanan traderlar tek bir mumdan işlem almaz arkadaşlar. Sadece bir mum formasyonuna bakarak veya akıllı tarafta sadece bir mumun yapısına bakarak işlem gerçekleştirmeye çalışmazlar. Zaten genel olarak özellikle dünya çapında ünlü olmuş traderlara da gittiğiniz zaman şunu görürsünüz. Tek bir yapıyla işlem alınmaz ama bu mum formasyonları daha popüler. Trade'e yeni başlayan veya eğitime yeni başlayan arkadaşların çok sıklıkla karşılaştığı ve sanki tek başına muazzam entry modelleri oluşturuyormuş gibi bazı videolarda pompalanan bir konu. Şimdi diyelim ki mum formasyonlarına dikkat eden, klasik teknik yaklaşan bir trader'sın. Burada ne olsun? Mesela doji olsun. Çok bilindiktir. Bak burada da hazırladım zaten. Doji olsun. Bu çekiç olabilir. İşte akşam yıldızı olabilir. Maruboru olabilir. Spinning top olabilir. Bir sürü formasyon var biliyorsunuz. Şimdi burada mesela bir tane doji hareketim var. Şimdi ben bu doji hareketini gördüğüm anda eğer buna güvenerek pozisyon alırsam ne olacak? Her zaman dediğimiz gibi tek bir yapıyla işlem almak tamamen kumardır. Bakalım gözlemlediğimiz zaman hemen sonrasında bakın yukarı gittikten sonra bir aşağı daha da aşağı yapılarla zaten bezdirecek. Yani bir stop koyduysak da şunun dibine dahi koysam tekrar bu pozisyondan beni atacak. O zaman tek başına bu geçerli olmadı. Mesela başka bir örnek bakalım. Yine yatay bir fiyat hareketinden sonra aşağı doğru eğilim var. Bir kaçış var ve burada yine doji ya da dojiye benzer bir tık daha spinning top belki bir mum formasyonu oluştu. Şimdi yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirir deyip direkt bu formasyondan işlem alırsam fiyat daha da aşağı gitti. Bunu tabii ki tepelerde de gözlemleyebilirsin. Yani şu aralarda bak burada da bir doji var. Bunlara bakabilirsin. O zaman mum forması ya da indikatör açarsın, dojileri bana göster dersin. Sana gösterir ama bu sefer küçük dojileri de gösterir. Her yere çizim yapabilir. O zaman tek başına bir mum formasyonuyla işlem doğru mu? Hayır değil. Başarılı kazanan traderlar bunu yapıyor mu? Yapmıyor. Akıllı para tarafında yani ikinci kanalımızda da Graphmarkt ICT Price Action'da da yine mum yapılarında özellikle biz kurumsal baskıları, itkileri inceliyoruz. O taraftaki mentaliteyi öğrenip trader olmak isteyen yani SMC trader olmak isteyen arkadaşların da düştüğü hatalardan biri. Orada da consequent encroachment ya da uzun iğneli midpoint'li yapılar var. Mesela bir uzun iğne gördüğü anda direkt olarak burada kurumsal bir baskı var deyip seri pozisyon almaya çalışmak. Yani bu o tarafta da tehlikeli, klasik tarafta da tehlikeli. Burada ekstra incelemeler yapmak zorundasın. Yani sana entry modeli verecek ve seni işleme sokacak olan bu değil. Bu senin artık sonda yani bir yapıyı İnceledikten sonra sonda destek alacağım bir yapı olabilir en fazla. Direkt bunu gördüğün anda pozisyon almıyorsun. Yine kazanan traderlarda en sık karşılaşacağınız şeylerden biri ya da en sık kullanmadıklarını göreceğiniz yapılardan biri indikatörler olacaktır. Kullananı var mı? Elbette var. Kullanırken neye dikkat etmeliyiz? Arkadaşlar biz bu kanalda evet indikatörle birlikte birleşik yani çapraşık trade disiplinleri paylaştık. Deneysel yapılar paylaştık. Backtest yapılar paylaştık. Şimdi günün sonunda zaten şu an söyleyeceğim şeyle ilgili detaylı bir videoda koymuştuk pek öncesinde. Günün sonunda aynı sinyali veren indikatörü açan traderlar görüyorum. Yani bu anlamlı değil. Yani stokastikle stok RSI'yi açıp arasındaki küçük bir hesaplama farkı yüzünden bu ikisini de ekrana getirip ikisi de sinyal verdi demen sağlıklı değil. Yani bu aynı konuya hizmet ettiği için. Buna benzer çok fazla birbiriyle aynı şeyi söyleyen indikatörler var. Bir. İkincisi, sadece indikatöre bakarak da işlem alınmaz. Yani bu bir gerçektir. İndikatör sinyal vermez. İndikatör yine senin analizini destekler. Açalım bir tane. Ne açtım? Stokastik açtım. RSI açtım. Mesela stokastiğe bakalım. İlk önce alttakini kontrol edelim. Şimdi stokastiğin tek başına bir sinyal olarak gözlemlersem burada yani üst baremi geçtiği anda bir short pozisyon denemesi yaparsam fiyat daha da yukarı gidiyor değil mi? Mesela burada alttaki baremi aşağı kırdığında ilk sen bunu gördüğünde bu sefer de şunu düşünebilirsin. Sadece bu indikatörden destek alırsan ya fiyat çok az düştü ama stokastik dibe geldi bile, demek ki satış yok deyip burada yanlış bir kararla yukarı yönlü pozisyon alırsın. Zaten aşağı akıyor gidiyor. Bu keza RSI içinde geçerli ki RSI zaten bizim kullanırsak illa bir indikatörü de destek olarak almak istersek tercih ettiğimiz yegane indikatörlerden. Fakat bunu da aşırı al sat bölgeleriyle kullanmıyoruz. Uyumsuzluklarıyla kullanıyoruz. Bununla ilgili pek çok video daha öncesinde hazırladık ama sadece bundan da sinyal alırsan yine senin için sağlıklı olmayacaktır. Yani RSI çok tepeye geldi, çok dibe geldi. Hadi ben işte aşırı aldan aşırı sattan pozisyon alayım dediğinde mesela daha ilk yukarı çıkış anı burası bak. Daha bu mumda sen RSI'nin şiştiğini görüyorsun. Buralardan bir deneme yaptığında buradan ekledim, buradan nereye kadar? Fiyat sürekli yukarı displacement hareketi yapıyor. Keza uyumsuzluk için de geçerlidir. Evet, biz uyumsuzlukları seviyoruz ama günün sonunda mesela şu iki dip bak burası. Şu iki, hatta şurayı bile alabilirim. Bu iki dibe baktığında burası daha yukarıda, burası daha aşağıda RSI'da. Şimdi bu uyumsuzluk var diye sadece buna bakarak yukarı yönlü pozisyon alırsam belli bir süre yataydan aşağı doğru fiyat hareket ediyor. Yine belki stop edip beni pozisyondan atacak. O zaman tek başına indikatör incelemesi yapmıyoruz. Bir, aynı şeyleri anlatan indikatörleri açıp ikisi de burada şişti deyip pozisyon almıyoruz. İki, çünkü zaten benzer formüllerle hazırlanmış indikatörlerdir bunlar. Özellikle klasik yaklaşımlar gerçekleştiren tabii ki traderlar var. Fakat bunların başarılı olanları her şeyden önce disiplinine sadık kalıyor. Bu bir gerçek. Bu zaten hiç kimse için kaçınılmaz bir durum.
İkincisi arkadaşlar, böyle düşen yükselen destek direnç veya akümülasyon alanlarında kırılımlardan seri bir şekilde pozisyon almaya çalışmazlar. Yani bunu unutmayın. Mesela 15 dakika periyottasın, yakın inceleme yapıyorsun. Sen bir düşen çizdiğinde bu kırılır kırılmaz hemen pozisyona girmezsin. Buradan çizdin veya yukarı yönlü diyelim ki işte şöyle bir çizim yaptın. Tamamen farazi çizimler gerçekleştiriyorum. Yani kırılır kırılmaz, bak burada var mesela az önceki çizimimizi gerçekleştirsek. Kırılır kırılmaz hadi short yönlü pozisyon alayım dersen retest'e geldiğinde ciddi zararlara uğrayabilirsin. 15 dakikada intraday scalping arası bir işleme giriyorsun. Muhtemelen biraz kaldıracın olacak. Stopuna göre ayarlayacaksın. Günün sonunda burada senin aldığın pozisyondan yukarı yönlü gidip retest'e uğrayabilir veya tekrar yukarıda çıkabilir fiyat hareketi. Sadece bir kırılım gerçekleşti diye direkt olarak pozisyon almak yine kazanan traderların yapmadığı hareketlerdendir. Sen burada kendini garantiye alırsın. Güzel bir yükselen düşen çizersin. Retest'e geldiğinde bir kademe pozisyon alacağım. Tekrar geldiğinde iki pozisyon alacağım gibi gibi işlemler alabilirsin. İkinciye gelmeyebilir. Bir kademeyle pozisyonuna girersin. Ama şunu bilirsin. Eğer ki ben sadece yükselene bakarak işlem alıyorsam şunu bilirsin. Retest'te en azından stop olacağın yer çok yakın. Yani hemen üstündeki kapanışta sen oyundan kaçacaksın bu mantığa göre. Bir kademe girsen daha da, yani kasanın bir kısmıyla girsen daha da düşük bir stop olabilirsin. Sadece bu mentaliteyi kullanıyorsan, yani bunu söylüyorum. O zaman kırılım olur olmaz işlem gerçekleştirilmez. Tahta incelenir arkadaşlar. Bu kırılım neye hizmet edecek? Önden düşünülür. Analizler buna göre yapılır. Şimdi pek çok kişi tabii ki bu anlatımları yaparken, yani düşeni anlatmak isteyen biri ya da direnci anlatmak isteyen biri elbette bu yatayı çizecek. Diyecek ki arkadaşlar burası bir direnç noktası. Hadi şöyle bir çizim yaptık. Farazi. Burası bir direnç noktası. Buranın da değdiğini düşünün. İşte burası yukarı kırılırsa pozitif olur. Tabii ki anlatım yaparken bu şekilde gerçekleştirecek. Ama siz bütün eğitimi üstüne koya koya ilerlediğiniz zaman buradaki kırılım neye hizmet ediyor? Buna bakmak lazım. Buradaki kurumsal baskıyı görmek lazım. Yani fiyatın yukarı doğru ittirilemediğini anlamak lazım. Başka bakış açılarıyla elini güçlendirmek lazım. Yine diğer iki maddede olduğu gibi tek başına bunlar da yeterli değildir. Bir şey olur olmaz işlem alınmaz. Akümülasyon yapısı çizersin. Dersin ki buradaki mumlar çok güçsüz. Şöyle mıknatısı kapayalım. Çok güçsüz. Burada bir akümülasyon oluştu dersin. Bu aşağı kırılır kırılmaz. Aa, akümülasyondan çıktı. Hadi ben short yönlü pozisyon alayım. Zaten kapanış burada. Dediğinde tekrar yukarı hareket görebilirsin. Bunlar senin trade'ine destek olmalı. Senin trade'ine sebep olmamalı. Bunu unutmuyoruz. Şimdi geldik en önemli konuya. Arkadaşlar bakın, bu akıllı para trader'ı olsanız da, klasik trader olsanız da, ki akıllı para zaten genelde bir pozisyon yönetimini işin içine alır. Kesinlikle herkes için geçerli ve en sık yapılan hatalardan biri ki işin içine zaten psikoloji giriyor. Trader Dibi yakalayıp tepeyi aramaz. Ya ben dipten pozisyon almaya çalışayım demez. Aldığı pozisyonda da ya ben bunu tepeden satacağım demez. Kimse dibi tepeyi bilemez. Kurumsal ayak izi okusan dahi ancak ve ancak senin incelemene destek olur. Burası tepedir, burası diptir diye bilmen için ya senin insider olman lazım ya da gerçekten bulunduğun tahtayla ilgili bir insider tanıdığın olması lazım. Borsa İstanbul'daysan da buna zaten biz spek ya da maker diyebiliriz. Yani içeriden bir haber alan insanlar oluyor mesela. Bunun gibi hiçbir şekilde dip tepe beklenmez. Kasanın hepsiyle işlem alıp bir yerden ben bunun hepsini tepede satacağım denmez. Tepeyi bilemeyeceğin için kademeli alım ve kademeli satış, bakın çok ciddi söylüyorum. Hangi yapıyı, hangi disiplini kullanıyorsanız, hangi stratejiye sadıksanız fark etmeksizin kademeli alım satım yaptığınız zaman çok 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 daha rahat bir psikolojiyle ve daha güçlü bir mentaliteyle işlemi bekleyeceğinizi unutmayın. Kendiniz de bunu deneyebilirsiniz. Sırf 2-3 kere o mentaliteyi, o psikolojiyi algılayabilmek için deneyin, göreceksiniz. Kademeli işlemler alınır. Kasanı bölersin, risk yönetimi yaparsın. Trade dediğimiz şey zaten risk yönetiminden ibarettir. Ve yukarı yükseldikçe kar realizasyonları gerçekleştirirsin. İkinci kanalımız Graphmarkt'ta ICT'de, ICT oynatma listesinde Huddleston'ın ağzından biliyorsunuz videolar paylaşıyoruz. Bir videomuzda şunu söylemiştik ki bizzat Huddleston'ın kelimeleri, cümleleridir bunlar. Ben pozisyonu seans bazlı aldığım zaman pozisyon beklediğim yerin, tabii ki o farklı okumalar yapıyor, kafa karıştırmayacağım. Yarısına geldiğinde pozisyonumun yarısını çoktan kapatmış olurum. Geriye kalan içeride stop olsa bile önemli değil. Yönetimlerinden birisi bu. Komple bu düstur üstüne çalışmıyor ama risk yönetimi yaparken dayandığı yapılardan bir tanesidir. Yani bir yer beklediğiniz zaman ne olur? Mesela işte bir düşen kırılır veya bir kanal kırılır. Kanal genişliği kadar çizim yapılır değil mi? İşte bir kanal vardır burada. Sonra bu kırılır. Beklenti bu kanal genişliği kadardır. Yani bunun aynısını iki katına gidecek dersin ve orayı beklersin. Fiyat hareketi devam ettikçe tabii o düşer. Bu değil. Yarısına geldiği zaman hedefinin pozisyonun yarısını terk etmiş olursun mesela. Bu yaklaşımlardan biridir. Huddleston'ın bizzat bu dünyanın en iyi seans bazlı traderlarından biridir. Keza dünya scalper birincisi Fabio'yu da inceleyin. Hiçbir noktada indikatör göremezsiniz doğru düzgün. Hiçbir noktada da klasik formasyon da görmezsiniz de velev ki incelesin, kademeli işlem alır her zaman ve her zaman. Kimse tepe veya dip yakalamaya çalışmaz. Kimse all in, all out yapmaz kazanan traderlar içerisinde. Yine çok önemli konulardan birisi, biraz ekranda bir çizimim yok ama bana sabredin. Arkadaşlar, bir başarılı bir trader haklı çıkmaya çalışmaz. Bu aslında biraz psikoloji yönetimi içine giriyor.
Bir pozisyon alırsın. Bu pozisyonu alıyorsan zaten hali hazırda disiplinin olduğunu varsayarız. Bu pozisyonu aldıktan sonra stopun bellidir. TP'm, kademeli TP noktaların bellidir. Veya komple kademeli bir işlemdir. Stopların da yine farklı noktalardadır. Eğer ki pozisyon seni oyundan atıyorsa çıkacaksın. Yani ben aman burada şu oldu bu oldu dur bakalım döner dediğin anda zaten sen o eli kaybettin. O noktadan sonra tamamen şans. Yukarı gider aşağı gelir neyse. Ama sen bu piyasada haklı çıkmaya çalışmaktansa piyasanın rüzgarını tutturmaya çalış. Eğer senin disiplinin o rüzgar içerisine giremiyorsa da en azından o an için terk et noktanı. Burada kol kesmesini bileceğiz arkadaşlar. Yani disipline sadakatla birlikte. Sen bir noktadan şimdi hadi stopu geçtim. Bazı traderlarda şu var. Ya ben buradan TP aldım, bir bu kadar daha gitti. Olacak arkadaşlar. Belki 1000 kere daha yaşayacaksınız bunu. Yani mümkün değil zaten. Sen buradan TP'ni aldın. Son kademen buradaydı. Aldı bir o kadar daha gitti. Veya stop oldun sonra gitti. Yapacak hiçbir şey yok. Bunların hepsi kesinlikle psikoloji yönetimleriyle ilgili. Bunları çözdüğümüz zaman zaten başarmaya başlıyoruz baktığınızda. Yine en önemli konulardan birisi mümkün mertebe simülasyonlara sokulmuş, böyle yüzlerce kere test edilmiş bir disiplin bulmadan her dakika işlem almaya çalışan veya her gün işlem almaya çalışan trader. Arkadaşlar bu yanlıştır. Yani zaten disiplinin yoksa her konuşacağımız her şey yanlış ama ben illa alayım, illa alayım. Yani sen orada pozisyon alma hırsını kontrol edemiyorsan ve ben kesinlikle işlem alacağım diyorsan muhtemelen zaten kaybetmeye maruz kalacaksın. Bu da yine senin mideni bulandıracak. Bunu es geçmemiz lazım. Yani yine farklı farklı yaklaşımlar var. Seans bazlı yaklaşan insanlar var. Fiyat aksiyonu kullanan insanlar var. Fiyat aksiyonu kullanan insanlarda mesela şu mantık çok yatkın ya da dışarıdan seyreden insanların içerisinde çok yatkın. Bak scalper adam her dakika iş. Arkadaşlar scalping yapan adam da multi time frame kullanıyor. Bir saatte bir tepe alınıyor, ondan sonra iniyor, mikro sweep'leri inceliyor. Yani şuradaki yatay nokta, bak burayı çizelim. Buradaki yatay nokta alınıyor bir saat periyotta, ondan sonra ya da 15 dakikada bakıyorsa bu alındıktan sonra iniyor mikroda 3 dakikada belki terse dönüşler arıyor. Yani baktığın zaman multi time frame yapıyorsun. Her ne kadar scalper olsan da, yani entry modelini stop ve kaldıracını scalp periyoda göre ayarlasan da farklı periyot incelemeleri yaptığın için zaten öyle sık sık işlem alamıyorsun. O yüzden bu sık işlem alma güdüsünü kesinlikle baskılamamız gerekiyor. Piyasa izin versin, işlemini al çık, bitti gitti. Ne tür bir tradersan. Şimdi bir konu daha var, tabii bunu daha önce işlediğimiz için anlatmayacağım tekrar. FOMO yapıları, yani korku, kaçırma korkusu veya işte inanç, anlamsız inanç konuları. Bunları tek başına bir videoda incelemiştik. O yüzden tekrar girmiyorum. Kaçırma korkusu da yine aslında psikoloji yönetimi tek başına çok önemli bir konu arkadaşlar trade ederken. Yani bunlara dikkat etmek gerekiyor mu? Evet. Belki zaten bildiğiniz şeyler miydi? Belki de.
Ama gerçekten en basit konuları biz çok es geçiyoruz. Yani aman zaten bildiğim şeyler diyorsunuz belki çoğunuz, belki çoğunuz videodan çıktı bile ama günün sonunda bunları uygulamıyoruz. Yani bir pozisyon alıyoruz, buraya işte stop noktasını geçince ya dur bakalım buradan döner diyebiliyoruz. Ne bileyim her dakika pozisyon kovalamaya çalışabiliyoruz. Stopsuz işlem açabiliyoruz. Disiplinsiz işlem açabiliyoruz. Ya da işte kaçırma korkusuyla anlamsız yerlerden pozisyon almadık mı? Hepimiz aldık değil mi bu videodaki? Yani çoğunuz eminim hani çok çok über profesyonel biri yoksa şu an bu videoyu izleyen yaptık bunları. O yüzden bunlar basit ama kesinlikle dikkat edilmesi gereken. 50 işlemde 20-30 stopum varsa belki bunu yarı yarıya azaltacak konular aslında. Ama dikkat etmediğimiz şeyler. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Zaten sizler de eminim başka kanallarda da özellikle dünya çapında tanınan insanları da takip ediyorsunuzdur. Scalping konusunda, swing konusunda trader olanlardan bahsediyorum. Görüyorsunuz zaten yani bunların artık net ve geçerli olması gerektiğini başarmak istiyorsanız gözlemliyorsunuz ama ben yine tekrar edeyim dedim. Uzatmak istemiyorum. Aklınıza takılanlar, benim kaçırdığım, unuttuğum şeyler varsa, bu kadar daha önemli hocam dediğiniz şeyler varsa muhakkak yorumlarda belirtin ki ileriye hitap eden, sürekli bilgilendirici olarak kalacak bu videoda. Yeni gelen arkadaşlar yorumlarda da yine bilgilenmiş olsun. Teşekkür ediyorum. Beğenilerinizi bekliyorum. Yine Perşembe günü Price Action ve Trading stratejileri oynatma listemize videomuz gelecek. Görüşmek üzere.